Merhaba arkadaşlar, size krem silgi yapacağım bugün. Evet. İşte bu gördüğünüz krem, bitmiş krem ile size bir krem silgi yapacağım. İlk önce nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi kremimizin tarafını böyle kesiyoruz ilk önce. Açıyoruz, içi bayağı bir krem dolu. Değil mi? Evet, krem dolu. İsterseniz aldığınız kremleri elinize de sürebilirsiniz. İsterseniz ise tabii ki de şimdi aldım arkadaşlar, kremi elime sürdüm. Hiç boşa israf etmeyeceğim. Şimdi ise kalan yerleri mendilimle temizliyorum. Oralara gidemediğimiz için gidemezseniz makastan da yardım alabilirsiniz. Evet, temizledim. Şuralarını temizleyeyim. Temizlendi. Gördüğünüz gibi içi tertemiz oldu. Sırası bununla. Burada daha çok var kremler arkadaşlar. Bunları hemen elime sürüyorum gene. Hepsini süremem tabii ki de, bu kadarını sürdükten sonra. Burası çok doluydu arkadaşlar. Gerçekten krem olarak çok doluydu. Gerçekten de görünüyor. O zaman hemen onu da temizleyelim. Evet arkadaşlar, telefonum düştü. Anlıyorum. Neyse, devam edelim. Temizleyelim. Ay çok var burada krem temiz. Neyse, gitti gitti hepsi. Şu kapağı da alalım. Çıkartalım arkadaşlar. Temizleniyor. Arkadaşlar ilk kendi yap videolarımdan bunu yapacağım. Değişik bir şey oluyor. Şuraya makasla sokmak istiyorum biraz. Arkadaşlar dedim neden silgili krem olmasın? Merak ettim arkadaşlar. Ben de sizinle beraber yapacağım. Neden olmasın yani? Olabilir dedim. Yaptı, yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım güzel olacak mı? Şimdi arkadaşlar yanıma yapıştırıcımı getirdim. Bu yapıştırıcı ne işe yarayacak şimdi?
Arkadaşlar şimdi kremimi iç kısmına makasımla, arkadaşlar bu çok önemli. Sizin yapıştırıcınız küçükse sokabilirsiniz içine ama benimki büyük, sığmıyor. Bu yüzden makasımla sürüyorum yapıştırıcıları. Bant niye? Şimdi öğreneceksiniz arkadaşlarım. Şimdi bakalım olacak mı? Hemen silgimizi koyuyorum. İşte böyle. Şimdi ise bantımı alıyorum. Silgimi yapıştıracağım. Oraya yapıştıracağım silgimi. Bence çok tatlı oldu. Arkadaşlar bunu hediye olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Gerçekten kreme benzedi şişirdiği için arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok şaka yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Gerçekten bence güzel oluyor. Gelelim. Ay üst kısmı nerede? Heh. Burası çok önemli arkadaşlar. Üst kısmını aynı kremi daha açtığımız gibi kapak olarak kullanacağız. Ama şurada bir önem taşıyor bu, bu kapak. Bu bantla açıp kapanan bir kapak olacak. Yoksa ya hiç kapanmaz ya da hiç açılmaz olur. Bunu çok güzel bir şekilde geçireceğim. Bunu buraya sabitleyeyim. Buradan bantımı açacağım. Bunu çıkartacağım. Sileceğim. Geri kapatacağım. Bantımı da geri sabitleyeceğim. İşte bir krem bant. Ama nasıl şaşırtmaca olacak bu. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha olmadı. Neden? Çünkü kapanmıyor. İyice kapanmadığı için de güzel bir kendini yap olmayacak. O zaman hemen alalım biraz bantımızı ve direktmen bunları böyle içine sokalım. Hı. İşte böyle.
Bence biraz oldu ama kapağı oldu bence de. Bakın işte krem silgimiz hazır. İşte bu kadar. Bakalım işe yarıyor mu?